Lezzetli İkramlar kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlere börekçilerde sürekli satın aldığımız çok meşhur olan Kürt böreği, diğer ismiyle küt böreği tarifiyle geldim. Gerçekten çok güzel oluyor. Tüm püf noktalarıyla videomda anlatacağım. Sizden ricam videomu sonuna kadar izlemeniz. O zaman Kürt böreğini nasıl yapmışım? Buyurun tarife geçelim. Öncelikle yoğurma kabıma yedi su bardağı un, üzerine bir yemek kaşığı tuzu ilave ediyorum ve iki buçuk su bardağı ılık suyu yavaş yavaş ilave ederek orta yumuşaklıkta ele yapışmayan bir hamur yoğuruyorum. Hamuru iki aşamada dinlendireceğim için çok fazla hamuru yoğurmayacağım. Hamuru toparlamanız yeterli olacaktır. Yağlı bir hamur olduğu için hamur kendine gelecektir zaten. Evet, görmüş olduğunuz gibi hamuru toparladım. Şimdi hamuru dinlendirmeye alacağım. Bir buzdolabı poşetine koyup hamuru yaklaşık bir saat kadar buzdolabı poşetinde bu şekilde dinlendireceğim. Bir saatin sonunda görmüş olduğunuz gibi hamurum gerçekten yumuşacık oldu. Şimdi bir kesme aparatıyla hamurumu parçalara ayırıyorum. Toplamda altı tane eşit beze elde ettim. Bu şekilde sıkı sıkı beze yaparak, hamuru sıkıştırarak beze yapıyorum. Sıvı yağ sürdüğüm servis tabağıma bezelerimi koyuyorum. Tüm hamurlarımı bu şekilde bezeledikten sonra üzerini streçle örtüp yaklaşık yirmi dakika kadar dinlendirmeye alıyorum. Ve şimdi de böreğimin aralarına sürmek için oda ısısında beklettiğim üç yüz gram margarini yumuşak bir hamur kıvamına gelene kadar yoğuruyorum. Dilerseniz bu tarifte tereyağı da kullanabilirsiniz. Yağı bu şekilde yoğurmanız çok önemli. Aksi takdirde hamurların arasına sürmekte zorluk çekebilirsiniz. Ve şimdi de yirmi dakika boyunca beklettiğim hamurları keskin bir bıçakla ortadan ikiye bölüyorum. Arasına bir yemek kaşığı kadar yoğurduğum yağı koyuyorum tam ortasına ve kapatarak uçlardan uçlarını kapatıyorum yağın çıkmaması için ve üzerine baskı uygulayarak yağın her tarafına eşit bir şekilde dağılmasını sağlıyorum. Ve sıvı yağ sürdüğüm tepsiye hamurların da aralarına sıvı yağ sürüyorum yapışmaması için. Şimdi hamurumu tepsiye alıyorum ve bekletiyorum. Diğer hamurlarıma da aynı şekilde devam ediyorum. Bıçakla ortasından kesiyorum.
Bir yemek kaşığı kadar yağı tam ortasına gelecek şekilde koyuyorum. Ve kenarları hafif bastırıyorum. Ve üstüne de baskı uygulayarak kullandığım yağın her tarafına eşit bir şekilde dağılmasını sağlıyorum bu şekilde. Gerçekten çok pratik, yapımı çok kolay bir börek. Oklava, merdane kullanmadan kolaylıkla yapabileceğiniz bir börek tarifi. Ve şimdi de hamurlarımı tepsiye yerleştirdim hepsini. Yaklaşık iki saat boyunca hamurlarımı dinlendirdim. Dinlenen hamurlarımı şimdi görmüş olduğunuz gibi çektire çektire hamurumu açıyorum. Zaten yağlı bir hamur ve dinlenen bir hamur olduğu için burada bekletme süresi gerçekten önemli. Vaktiniz varsa iki saat, yani en az bir saat bekletmenizi tavsiye ediyorum. Daha kolaylıkla hamurunuzu açabilirsiniz. Neredeyse bir masa büyüklüğünde hamurumu çektire çektire açtım. Ve şimdi de her tarafına gelecek şekilde daha çıtır olabilmesi için sıvı yağ sürüyorum. Görmüş olduğunuz gibi kenarlardan ortaya doğru katlıyorum hamuru. Aralarda yırtılmalar, kopmalar olabilir. Bu hiç sorun değil. Önemli olan ne kadar ince açabildiğinize bağlı. Hamuru ortadan topluyorum. Ve sıvı yağ sürdüğüm tepsime hamurumu alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Hamuru tepsi büyüklüğünden bir tık daha büyük koyuyorum. Çünkü hamur piş, pişerken küçüleceği için hamuru bu şekilde biraz daha büyük tutuyorum. Ve diğer bezeleri de aynı şekilde devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Yumuşacık bir hamur. Çok kolaylıkla da açılıyor. Oklava, merdane gerektirmeyen bir börek tarifi. Tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi ne kadar ince açılıyor. Bu tarifte kullandığım tüm malzemeleri açıklamalar kısmına ölçüleriyle birlikte yazacağım. Oradan bakarak tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Videolarımda yaptığım tariflerin elimden geldiği kadar sizlere tüm püf noktalarını anlatmaya çalışıyorum. Ama yine de aklınıza herhangi bir şey takılırsa yorumlar kısmına yazın. Görür görmez dönüş sağlarım sizlere.
Tüm hamurlarımı fırın tepsime gördüğünüz gibi yerleştirdim. Son hamurumu da bu şekilde yerleştirdikten sonra önceden ısıttığım iki yüz derece fansız ayarda böreğimi fırına alacağım. Yaklaşık yarım saat veya kırk dakika kadar böreğimi pişireceğim. Görmüş olduğunuz gibi böreğim fırından çıktı. Gerçekten muhteşem görünüyor. İçinde fazla olan yağı ayrı bir tabağa aldım. Ve şimdi de börekçiler, börekçilerin de yaptığı gibi böreğimi ters çevireceğim. Gerçekten nar gibi kızarmış, çıtır çıtır harika bir kürt böreği tarifi. Tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videonun başında çıtırlık sesini koymuştum zaten. Umarım sizler de severek ve beğenerek denersiniz. Gerçekten biz çok beğendik. İkram ettiğim herkes de çok beğendiler tarifimi. Kürt böreğinde en meşhur olan üzerine dökülen pudra şekeridir. Sizler de o şekilde pudra şekeri dökerek de servis edebilirsiniz. Sade şekliyle de servis edebilirsiniz. Gerçekten o şekilde de çok lezzetli oluyor. Sahurlarınızda, sabah kahvaltılarınızda güvenle deneyebileceğiniz ikramlık bir tarif hazırladım bugün sizlere. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz destek için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, dilerseniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Ve bir tarifimin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde, yeni lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.